Evet dostlar, yeni bir deneme yapacağız. Yeni bir hedef hazırladım. yirmi sekiz kalibre Gencek tek kırma av tüfeği. Hedefi hazırladım. Sprey kutusu, arkasında briket var. Onun arkasında da parfüm şişesi var. Şuraya nişan alıp bakacağız etkisine. Burada kendim doldurdum fişeği. Magnum, yani biraz fazla barut koydum. Şu. Ondan sonra kurşunu da özel internetten sipariş verdim. Bulabilirsem tabii şimdi. Çok güzel. Arkası boş. Temin Doğa Sporları web sayfasından sipariş verdim. Bakalım, deneyeceğim işte bu nasıl, güzel mi? Etkisi nasıl? Takla atıyor mu, atmıyor mu? Göreceğiz şimdi. Burası ne oldu ya? Kan gölüne döndü lan. Anasını ağlatmışlar. Tam <laughs> hedeften vurdu be. Hepsini parçalamış. Bir şey gözükmüyor. Briket parçaları da gözükmüyor ya. Cam. Parfüm şişesi buhar oldu ya. Aha şurada.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Ortam güzel, karlı.